Bugün dedemi görmeye gittik. Ee, Özel Levent Hastanesi diye bir yere gittik. Ee, hastaneye almadılar. Ee, ve biz de boş durmadık. Ee, bugün oruç tuttuğum için e, amcam beni ödüllendirmek istedi. Ee, ilk başta bir yere gitmiştik. Ee, e, e, Ayşe yengemle e, Mehmet amcamın gençliğinde gittiği bir yermiş. Sonra beni oraya götürdüler. Ee, çok eğlenceli bir gün oldu. Şey, çok e, götürdüler. Ee, ama ofis olmuş orası, yani kapanmış. Terası açıkmış ama ben gitmek istemedim. Biraz sinirim bozuldu. Bozuldu. Ee, sonradan buraya geldik böyle. Müze gibi bir yer. Her yer çok güzeldi. Bugün benim için harika bir gündü. Bugün Arife günü. He- Yarın da bayram. Herkesin bayramı mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.